Demir attım gülümsemeye bir papatya bahçesinde. Uğur böceği eşliğiyle yol aldım umut dolu düşlere. Sessiz sessiz arşınlıyor ayaklarım Arnavut kaldırımlarını. Pusulam bizli zamanların sokak lambaları. İçimin hazan, dışımın bahar olmadığı kentte buluştu sol yanım eksik kalan yarımıyla. Saklandı sokak lambaları güneşin ardına. Kaldırımlar yeşil çimenlere bıraktı yerini. Yeniden doğdum beni sevdiğin yerde. Güldü dudaklarım buselerinle. Yeniden kapandı yaralarım. Sen olan yarla yaşadım. Yeniden can buldu bu beden. Can buldu senden. Ve sonra hayalimdeki sen gittin. Kasırgamla buluştun. Enginlere sürüklendi gülümsemeler. Yeniden hazana bıraktı bahar yerini. Sağanak sağanak döküldü düşler. Ama unutma, aşk beklemeyi sever sevgili. Aşk beklemeyi sever.